Saat 13 sıralarında Beyoğlu Ömer Avni Mahallesi'nde bulunan Runner Up isimli bir kafe. 26 yaşındaki mühendis Ayben Özçilingir Türk kahvesi sipariş ediyor. Kahveden ilk yudumunu alır almaz fenalaşıyor ve tuvalete koşuyor. Genç kadın bir süre sonra nefes alamama ve dilinde uyuşma şikayetleriyle hastaneye kaldırılıyor. Hanımefendinin boğazında, yemek ve soluk borusunda, mide ve akciğerlerinde yanıklar oluşuyor ve sodyum hidroksit dediğimiz maddeden kaynaklı zehirlenme şüphesiyle entübe edilerek yoğun bakıma alınıyor. Yaşam mücadelesi vermeye başlıyor. Sonra Beyoğlu Asayiş Büro Amirliği'nin yapmış olduğu incelemelerde bazı detaylar çıkıyor ortaya. İşletme sahibinin babası EÖ kafede bulunan bazı şişelere endüstriyel bulaşık deterjanı koymuş. Kahveyi hazırlayan çalışan MA ise bu durumu fark etmeyip kahveyi söz konusu deterjanla hazırlamış. Yapılan incelemelerde kafenin mutfağında şişelere doldurulan endüstriyel bulaşık deterjanıyla hazırlandığı da ortaya çıkınca genç kadının kanında çıkan yüksek dozda kostik maddenin sebebi ortaya çıkıyor. Şimdi bu kostik dediğimiz, sodyum hidroksit dediğimiz şey nedir? Güçlü bir çözücü aslında, lavabo aç diyebileceğimiz şey. Kalı gider boruları temizleniyor. Kanalizasyonlar arındırılıyor bu maddeyle beraber. Kadına bunu içirmişler. Olay sonrasında işletme sahipleri GSÖ ve SNÖ ile kahveyi yapan MA ve olay anında kafede bulunan işletme sahibi SNÖ gözaltına alınıyorlar. Kafe mühürleniyor. İşletme sahibi ve kahveyi yapan kişi yurt dışı çıkış yasağı ve ev hapsi kararıyla salınıyorlar. Diğer şüpheliler için de adli kontrol kararı alınıyor.